Evet, bugün Orhangazi Narlica Köyü'ndeyiz. Orhangazi Narlica Köyü'nde e, suya şükür geleneksel hale getirmiş oldukları suya şükür duamızı cuma namazından sonra e, hocamız tarafından yapıldı. Köyün ileri gelenleri e, burada e, hayırsever vatandaşların ikramları yapıldı. E, onun için burada bugün anlam ve önemi için bu e, tertip komitesi kendilerini tanıtarak niçin bu e, şükür duası anlamlı önemini kendileri bilgilendirecek. Önce e, kardeşimizi bir tanıyalım.
Abi ben Özcan Yıldız, Narlıca'da doğup büyüdük. Cenab-ı Allah'ın verdiği bu mübarek hayat kaynağımız bizim suya şükür gününü düşündük. Aşağı yukarı yedi yıldan beri yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Ertan kardeşimle beraber su ürünleri başkanı. Bir de Gökhan Karaman kardeşim var. Bu da görünmez kahramanımız bizim. Elimizden geldiğince bunu işte artık uzun yıllar devam ettirmeyi, Cenab-ı Allah'ın verdiği suya şükredip, hamdü senalar olsun deyip dua ediyoruz. İnşallah sonsuza dek.
İnşallah dualarımız kabul olur.
Evet.
Bir, bu kuraklık döneminde de bir yağmur e, Cenab-ı Mevlam nasip eder de hem bu oluşan e, çevremizde bir sürü yangın olaylarımız var.
Aynen, aynen öyle söyleyeyim abi. Aynen.
En azından yağmurlarımız olursa e, daha iyi olur.
Telefon var orada. Sağ ol abi.
Yangınlarımız söner. Bunun için de e, yaralılarımız var, ölülerimiz var. Allah e, ölüleri Allah rahmet eyleyelim.
Aynen abi. Onlara da başsağlığı dileyelim. Allah rahmet eylesin.
E, yaralılara şifa dileyelim.
Amin abi.
Yakınlarına da sabırlar dileyelim.
Amin abi.
Evet, e, kooperatif başkanımızı kendini tanıtır mısınız?
Evet, e, ben Ertan Baştürk, Narlıca Su Ürünleri Kooperatif Başkanıyım. E, öncelikle Özcan abi burada teşekkür etmek istiyorum ben. Böyle bir olaya bir başlangıç yaptı. Bizler için de bir güzel bir vesile oldu. E, Yüce Rabbim geleneksel hale getirmek istiyoruz, devam ettirmek istiyoruz.
Geleneksel hale getirdiniz.
Sağ olsun Gökhan kardeşimiz de destek oluyor bize. Güzel bir organize oluyor köylümüz için. E, yağmur bekliyoruz. Cenab-ı Allah inşallah güzel bir yağmur verirse hem çiftçimiz hem balıkçımız, dediğiniz gibi hem orman yangınlarını engellemek için güzel bir su bir hayattır, yaşamdır.
Su bir hayattır, yaşamdır.
Susuz ne hayat olur ne yaşam olur. İnşallah bu geleneğimizi devam ettireceğiz Özcan abimle beraber.
Evet başkanım, e, bu arada e, köy halkı tamamı e, bu suya şükür gününde köy halkı ikramlardan yararlandı.
Evet.
E, Cuma e, günü sebebiyle de camiden çıktık. E, hocamız e, duasını yaptı. Vatandaşlar amin diyerek e, Köy meydanında güzel bir katılımla belediye başkanının, Orhangazi Belediye Başkanımızın e, izinli olması ve başkan yardımcılarımızın katılımlarıyla e, kimler katıldı e, şükür duamıza Sayın Başkanım?
Evet.
Belediye başkan yardımcılarımız vardı.
Abi belediye başkan yardımcısı, e, şoförler,
C
Cemiyet başkanı, kooperatif başkanı, esnaf, kredi, ev, siyasi parti başkanları
esnaf, esnaf, kefaret bunlar geldiler. Diğer köylerden e,
C C H P ilçe başkanımız var.
buradaydı. Evet.
geldi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız kendi gelemedi.
Evet,
Çelengini
Evet ama e, çelengini gönderdi.
sağ olsun çelek gönderdi.
gönderdi.
Şöyle arkadaşlar, şu çelengi alabilir miyiz?
Evet.
Evet, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız kendi katılamadı ama e, çelengini göndermiş. Ona da ayrıca bir teşekkür edelim.
Evet.
Sağ olun.
E, yapmış olduğunuz dualar, yardımlar için ayrıca bizler de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Seneye görüşmek umuduyla sağlıcakla kalınız efendim.
Sağ olun.